Dostlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün tarihlerden yirmi bir Kasım Cuma günü. Ee, dokuz saatlik bir çalışma yaptım. Yaptıklarımı alacağım. Bir de iki üç tane kitap aldım. Bu arada çok kitap aldım da. Ee, T Y T için bir şeyler almam gerekti. Çünkü mesela bugün şey oldu. dokuz saat çalıştım. dokuz saat, yani yarım saat dışında, şu denemeler dışında full A Y T çalıştım. Sonra durdum T Y T için ne yapayım ne yapayım, yapacak bir şey bulamadım. Dedim bari yapacağım bir şeyler alayım. Hani bunlarla biraz gelişeyim. Bir fizik denemesi falan da var bende Özcan Aykın. Onu da götüreceğim, çözeceğim. Ee, bu dün çözmüştüm. Bunun analizini yaptım. Zaten on dört buçuktu. Bugün iki tane deneme çözdüm. Sosyal çözdüm. on sekize iki geldi. on yedi buçuk. Bir tane de çok içeriğini göstereyim çünkü video çok uzun olacak. Ee, iki yanlış iki boş geldi. Fen denemesi, bu da on beş buçuk. Ee, türevden ne çözdüm biliyor musunuz bugün? Şu zincir kuralından itibaren şu şekilde göstereyim. Adım güçlendirme testlerine kadar gelmiş oldum. Aynen şu adım güçlendirmede bıraktım. Ee, sonrasında integralde adım güçlendirme testlerine kadar gelmiştim zaten. Bugün de şu ilk üç tane adım güçlendirme testini çözdüm. Dördüncüde bıraktık. Ee, sonrasında Trigo'da aynı şekilde adım güçlendirme testlerine gelmiştim. Bunda da iki tane adım güçlendirme testi çözdüm. Bunun testleri daha uzundu soru olarak. Biri on altı soru, diğeri on sekiz soruydu galiba. Biri on dört, biri on sekiz. Ee, sonrasında bir tane limit türev integral trigo denemesi çözdüm. Şu deneme ikiyi çözdüm. Ee, şu soruyu çok güzel bir soruydu. Ya aslında soru şıklardan dolayı çok kolay çıkıyor. Çünkü şöyle kısaca söyleyeyim, bilmiyorum ne kadarınız çalıştı şu an integral ama e, H X gördüğünüz gibi doğrusal bir fonksiyon. Yani birinci dereceden. Bunun türevini alınca sabit bir fonksiyon oluyor. Bunu tekrar x ile çarpınca içerisi yine birinci dereceden. Birinci derecenin bir de integralini alınca cevap zaten ikinci dereceden olmak zorunda. O yüzden bu soruda direkt çıkıyor cevap ama asıl çözüm, yani şıklar biraz daha farklı olsa çok zor bir soru. Bence çok zor bir soru, bilmiyorum. Ee, sonrasında analitik geometride bunda ne yaptık lan? Sayfa elli üçteydim galiba bunda. Ha, bir dakika, çok geri. elli üç değil lan, elli üç de değil. Dur, yanlış söyledim. Bunda neredeydik? Doğru denklem. Ha, buradaydım, tamam. Bunda da işte buradan itibaren şöyle iki üç testte bundan çözdük. Ha, buralar. Şuradan herhalde bir test daha. Aynen, bir de bu. Bunda da zaten birkaç sayfa sonra artık adım güçlendirmeler geliyor. Ee, sonrasında Tabletten ne yaptık onu gösterelim. A Y T kimyada e, karbon kimyasına girişte girdim. Çok hızlı geçiyorum buraları çünkü zaten biliyorsunuzdur. Alkanlara kadar gelmiş oldum. Bu kısmı aradan çıkarmak istedim ilk gün. Gerçek bence organik kimya buradan sonra başlıyor zaten. Sonrasında bir tane A Y T kimya denemesi çözdüm. Kötü geldi. İki yanlış bir boş geldi. Normalde on bir on iki geliyor. Bu soruyu anlamadım. Başka neyi yanlış yapmışız? Bir de şurada iki tane yanlışım var. Neyse olur. Her denemede iyi gelecek diye bir kaydı yok. E, A Y T biyolojide de duyu organlarına başladım. Bugün buruna dahil, buruna kadar burun dahil bitirmiş oldum. Göz ve kulak falan kaldı. Zaten asıl olay bence göz ve kulak. Ee, sonrasında geometride e, aslında önce biyoloji denemesini çözmüştüm de. Neyse dur. Geometride şu dönmeden itibaren görüyorsunuz. Buralar. Buraya kadar geldim. Artık videonun ne kadar kaldı? elli dakika falan kaldı herhalde videoda. Bir günde biter mi bilmiyorum. En geç bir, bir günde bitebilir. Bu değil lan. Ha, bu A Y T biyoloji denemesini daha önce çözmüştüm de. Bunda ben bir soruya tekrar baktım. O yüzden böyle. En son buna bakmışım diye görünüyor. on bir doğru bir yanlış geldi bu da. Ee, bu yanlış. Bir tane de boşum mu var lan? Ha yok dur. Bir yanlış bir boş. Ben bunlardan birini tam bunu video çözümle dedim. Bunu boş bırakmıştım. Bunu da yanlış yapmışım zaten. Ben bunda A ile E arasında kalmıştım. E yapmıştım. Cevap A'ymış. Sonra analizini yaptık işte. Kitap olarak dediğim gibi T Y T çalışacak bir şey bulamıyorum. Ee, o yüzden bunu alayım dedim. Çünkü zaten bence Türkçe'de artık çok şeylerden sormuyorlar. Fiilimsiler vesaire bir soru falan çıkıyor genel olarak. Full bu ses yazım noktalama kısmından geliyor. Vaktim de var. Yani mesela ben bugün şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sabah altı ellide gittim kütüphaneye. altı ellide kütüphanedeydim. Saat beş buçukta zaten dokuz saat oldu çıktım. Yapacak bir şey de bulamadım daha sonra. Hani T Y T'de yapacak bir şey bulamadım. A Y T'de artık yeter dedim dokuz saat. Ee, bunu aldım. T Y T matematik denemesi aldım. Bunları Telegram'dan da bulsam bulurum. Vardır da yüzde doksan dokuz vardır ama dediğim gibi biraz bu aralar artık tablette full çözmekten de sıkıldım. Biraz kağıt kalem istiyorum. Ee, bunu aldım. Bunu da aynı şekilde çözeriz. Bunu aldım. Bunu aynı zamanda içindeki notlar için de aldım. T Y T kimyayı bir tekrar da ederim bu içindeki notlarla. Zaten hoca veririm hoca. Bir de üçte T Y T paragraf aldım. Bu arada pek bir paragraf rutinim yok. En azından bu beni bir ay götürür. Her gün atmam ben bunu muhtemelen. İki günde bir atsam Yani bir, bir buçuk ayı var. Aralığa kadar, Aralık sonuna kadar bitirmiş olurum herhalde bunu da. E böyle bir de beş tane de kitap aldım işte. Ee, iyi bir gündü. dokuz saat çalıştım. Alış kitap <laughs> alışverişimi de yaptım. Bir iki saat de arkadaşımla dışarıdaydım. Şimdi de evdeyim zaten. E, videoyu çektikten sonra da uyuyacağım. Hedefim yarın yine e, en geç yedide kütüphanede olmak. Bakalım. Bugün yaptık, yarın da yaparız inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz inşallah. Hepinize iyi çalışmalar.